Hepinize merhaba arkadaşlar. Hanker Çifti kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Geçelim videomuza. Minik yeğen Alim Mavi'nin tatlı görsellerini serisine ekleyen Erçel binlerce yorum arka arkaya aldı.
Samurai sword on my back. You don't know how to act.
Güzel oyuncu sadece on beş dakika içerisinde üç bin aşkın beğeni almasıyla hayranlarında büyük bir şok yaşattı.
Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerde anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz.
Stop, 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 stop.
Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın. Güle güle arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Stop, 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 stop.
İyi seyirler.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, stop, stop.